Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın şurada iki insanı önünüze alıp konuşacaksınız arkadaşlar. Ciddi ve önemli konuşma olabilir. Belki çocuklarınız okuluna mı gideceksiniz? Belki bir iki çocuğunuzu önünüze alıp konuşacaksınız arkadaşlar. Böyle bir durum var. Böyle ince uzun yollarınız var arkadaşlar. Yollarınızda engeller var arkadaşlar. Bakın engelleriniz var ama nasıl gidip geleceğim diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yolculuk yapabilirsiniz. Gittiğiniz yerde bir iki gün kalıyorsunuz. Yeri döneceksiniz canlarım. Bu fincanın tam üstünde de bakın ki uçup gelen kuş haberiniz var arkadaşlar. Yani haber geliyor, ertelenmiş bir ilişki olabilir, ertelenmiş bir iş olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bunu da güzelce atlatacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da bir kadın var arkadaşlar. Bir kadın mı erkek mi? Bakın yol ağzında duruyor. Sanki arabanın önünde duran biri var. Siz de yoldan geleceksiniz. Bakın birinden buluşmanız var arkadaşlar. Yol ağzı gibi bakın. Yolun ağzında arabada bekleyen bir insan görüyorum. Herhalde sigara mı içiyor bakın. Duruyor. Siz de yürüyerek geliyorsunuz. Bir buluşma ortamı var arkadaşlar. Bakın. Ertelenmiş ilişki olabilir bu. Uzun zaman önce bu olacakken olmamış olabilir. Birbirinize engel koydunuz. Hmm, görüşmediniz demiş olabilirsiniz. Yani bir bahaneler olmuş arkadaşlar. O arada bir böyle i harfi, T harfi görüyorum ben burada. Bakın çatı altındasınız arkadaşlar. Böyle belki birdenbire çok mutlu olacaksınız. Çünkü çok beklediğiniz haber bu arkadaşlar. Topuklu ayakkabını giyiyorsunuz. Spor ayakkabınızı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Bakın böyle şurada da ikili yüz yüze gelip konuşacaksınız arkadaşlar. Yani sizin çocuğunuz olabilir, karşı insana çocuğu olabilir arkadaşlar. Yani çocuk durumu var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani çocuk için bir araya gelebilirsiniz belki de. Böyle bir durum da olabilir. Şurada oturuyorsunuz arkadaşlar. Her taraf bakın yukarıdan bakınca her taraf kapkaranlık zannediyorsunuz arkadaşlar. Kendinize duvar vurduğunuzu, kendinizi içinize kapattığınızı, kimseyle konuşmak istemediğinizi. Hatta geçmişte eskiden çok dostluklarınız olan, öyle güveniniz olan bir insana da her şeyi anlatamıyorsunuz arkadaşlar. Güven sorununuz var. Şurada da zeytin ağacı görüyorum arkadaşlar. Bakın zeytin ağacına tırmanan biri var. Görüyor musunuz? Şöyle bir kocaman zeytin ağacına asılıp tırmanıyorsunuz ama zeytin ağacı küçük çıkmış arkadaşlar. Olayı büyütüyor, büyütüyor olabilirsiniz. Şurada insan sureti görüyorum ben. Şöyle tırmanan insan sureti var arkadaşlar. Küçük bir olayı büyütmüş olabilirsiniz ya ki karşı taraf küçük bir olayı büyütmüş olabilir. Bunun yüzünden böyle bir sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Yüzüne maske takan bir insan var burada. Kadın olabilir, erkek olabilir arkadaşlar. Bakın bir de kocaman göz var. Sürekli sizi böyle gizliden gizliye takip eden birini görüyorum ben.
Arkadaşlar yani benim içim yanıyor, dayanamıyorum diyen hangi bir arkadaşım varsa arkadaşlar beğenip yorum yap, abone olmayı unutmayın canlarım. İçim yanıyor, ben bunları çift olarak görünce içim yanıyor diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızdaki insan gitmiş başkasının hayatını almış bakın. Dışarıda aynı kıyafetleri giyiyor olabilir, aynı renkte giyiniyorlar olabilirler arkadaşlar. Ama mutlu mu derseniz mutsuz olduğunu görüyorum. Üçlü vaklerde zaten bu insan size dönüşü var arkadaşlar. Bakın dönecek. Arkadaki de bakarak kalacak gibi arkadaşlar size gelince. Çünkü zaten ikinizi bir araya gelmenin, gelmemeniz için elinden geleni yapan bir kadın görüyorum. Esmer boylu, esmer kadın. Saçları omuzlarından arkadaşlar sürekli böyle bir şeyler yaptırıyor arkadaşlar. Bu insanın yolunu kapattığını görüyorum. Kendinde bu kadının bir tane kızı olabilir arkadaşlar. Bu insandan bir kızı olabilir ya da böyle bir ilk evliliğinden mi bir kızı var arkadaşlar. Küçük kızla ilgilendiğini görüyorum. Bu çocuğu da oraya buraya bırakıyor arkadaşlar. Sürekli sokaklarda böyle koşturmacalı halı var bu kadın. Oradan buraya A harfi var bakın. Uçan kuştan haberiniz var. Adında A harfinde. Yanında da topuklu ayakkabı var arkadaşlar. Bir davetiye mi davet edebilir sizi. Burada da A, R harfi var bakın. Bir davetiniz var arkadaşlar. Böyle gel kafede oturalım. Böyle bir topuklu ayakkabılar giyip bakın. Güzelce bir halinize gidiyorsunuz arkadaşlar. Adında F harfi olan birinden konuşmanız var. Ertelendi ilişki olabilir, işi olabilir arkadaşlar. Masa başı olarak çıkmış E harfi görüyorum ben burada. Arkadaşlar derler ya da yani doğru söyleyen dokuz köyden kovulmuş diye. Bakın aileniz arkadaşlar böyle yüzünüzü size çevirin diyen, çevirerek konuştuğunuzda, yüz yüze konuştuğunuzda sizin yüzünüze gülen, arkanızı döndüğünüz zaman böyle bir durumlar oluyor ki arkadaşlar üzülüyorsunuz. Yani bu sizin kız kardeşiniz olabilir arkadaşlar. Uzaktan değil, kan bağı olan birini görüyorum. Ah, annemle aramız iyiken birdenbire aramız bozuldu. Siz annenizle mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Karşı tarafı çok kıymetli olarak çıkmış. Çünkü aynı evde yaşamadığını görüyorum. Haftada bir kere iki kere geliyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da atınız var arkadaşlar. Muradınız olacak. İki tane dolu dolu çuvalınız var arkadaşlar. İki kısmetiniz arka arkaya oluyor canlarım. Çünkü ağzına kadar dolu olduğunu görüyorum. Mutluluğunuz her daimi olsun canlarım. Şurada da oturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın camdan mı bakıyorsunuz, pencereden mi bakıyorsunuz? Arkadaşlar oturduğunuz yerde uzun süre oturamıyorsunuz. Zaten hareketli haliniz var. Çok hareketlisiniz, tez canlısınız arkadaşlar. Sabırsızsınız biraz da böyle geliyor bana. Canlarım biraz da sabırsızsınız. Şurada da bakın sincap var. Sincap yanında da kaplumbağa arkadaşlar. Kaplumbağanın yanında da bir tane şey çıkmış. Küçücük bakın. Oturan tavuk gibi yani.
Arkadaşlar sincap yani hızlı koşan bir şey olduğu için kaplumbağa, yani sincap hızında biri haber getirebilir. Arkasından kaplumbağa gibi böyle yavaştan yavaştan haber gelecek. İki tane haberiniz arka arkaya geleceğini görüyorum arkadaşlar. Adında R harfi var, İ harfi olan birinden yüz yüze konuşmanız var arkadaşlar. Erkek olabilir, kadın olabilir. Bakın açık alan gibi. Burada akular var yerde görüşüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yüz yüze konuşacaksınız arkadaşlar. Bir konuşmadan sonra sarılıyorsunuz arkadaşlar. Aranızda bir soğukluk girdiyse, aranızı birileri bozduysa arkadaşlar sarılma olayınız var. En sonunda sarılıyorsunuz canlarım. <clears throat> Arkadaşlar kendi çocuğum olmasa bile diye ama yoruluyorum diyorsunuz. Üç tane çocukla uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Ablanız çocuğu olabilir, abiniz çocuğu olabilir. Bakın böyle üzülüyorsunuz da hayatına biraz sıkıntılı hayat geçirdiğini görüyorum. Bu çocuklarla uğraştığınızı, bunun bir geleceği olması lazım dediğinizi görüyorum arkadaşlar. T harfinden güzel haberiniz var. T A harfi arkadaşlar. Kalp çıkmış bakın. Kalbin üstünde T A harfi var. Bu adam sürekli sizi düşünüyor. Siz de onu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama aranızda şu anda sosyal mesafe var arkadaşlar. Ya siz bir yere taşındınız gittiniz ya karşı taraf aynı yerde kaldı. Böyle bir durum var. İş olarak siz biraz uzaklaşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu insana bir görüşmeniz var. Çünkü insan siz mesaj atmış olabilirsiniz. Karşı taraf dönmemiş olabilir. Bir o zamanlar ailevi sıkıntılar yaşadığını bunlar size anlatabilecek. Çünkü ilk tanıştığınız anlarda bunları anlatmamış olabilir arkadaşlar. Çünkü herkese güvenen bir tipten değil. Karşınızdaki insan uzun boylu, geniş omuzlu olarak çıkmış arkadaşlar. iki üç tane kısmetiniz arka arkaya çıkacak. Orta boylarda renkli gözlü, açık ten olarak çıkmış arkadaşlar. Hafiften saçı tökülmüş biri var burada. Bu erkek olarak bakın biraz balık etli olarak görüyorum burada arkadaşlar. Böyle biri var. İnce uzun zayıf boylu, bu kız da olabilir, erkek de olabilir. Burada tam erkek olarak çıkmış canlarım. Şurada da bakın elinde buket çiçeğiyle geliyor arkadaşlar. Korkarak çıkıyorsunuz. Bakın bayağı boy farkınız var bu insanla. Bu insan uzun boylu olarak çıkmış. Bakın siz korkuyorsunuz. Korkarak da geliyorsunuz. Bakın yoldan geçeceksiniz. Uzun yol değil arkadaşlar. Bulunduğunuz bölgeye gelebilir bu insan. Adında S harfi görüyorum ben burada. Elinde çiçekle geliyor arkadaşlar. Bakın korkarak o yoldan öbür kenara geçerek konuşuyorsunuz. Birazcık gezeceksiniz yakın yerlerde gibi arkadaşlar. Sanki bir kahve içme şansınız olur. Birbirinizi tanıma şansınız olur arkadaşlar. Birbirinize böyle şans veriyorsunuz canlarım.
Tabağınızda ne çıkacak bakalım arkadaşlar. Çok sıkıntılarınız var. Bu sıkıntıları atmak için elinizden geleni yapıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız kalmak bu sıkıntı çözmek çözüm değil arkadaşlar. Kendinizi kapattığınızı, kimseyle de görüşüp görüşmediğinizi, arkadaşlarınızdan da araya mesafe koyduğunuzu görüyorum ben burada arkadaşlar. Dört köşenin arasında kendinizi kapattınız arkadaşlar. Bu çözüm değil arkadaşlar. Bakın boynu bükük haldesiniz. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Bakın evin içindesiniz ama kilo aldım diyebilirsiniz. Sürekli evin içinde yiyip içip böyle oturuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Kim yeni yeni ayrıldıysa bu çıkmış arkadaşlar. İzleyen niyetine dedim. Buradan bakınca da arkadaşlar bir, bir tık yükselme var. Yani sevgiliydiniz, nişanlı olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir iki tane çift yüzük var bakın. Çift alyans var, yuvarlak yuvarlak. Bir tık yükselmeniz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada da bakın tar var, şey, şey müzik çalıyor ya, saz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle bir müzik asbabı var. Yani artık bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Bakın düğün derneklere doğru gideceğinizi görüyorum. Bakın T, Y harfi var arkadaşlar. Üçlü vaktlerden bu yana gözyaşı töken bize var arkadaşlar. Üç sene diyebilirim. Bakın T harfi var. Üç senedir böyle sıkıntılı olaylar yaşadım. Artık yeter, ben de nefes almam lazım diyen birini görüyorum. Ama nefes alıyorsunuz arkadaşlar. Nereden nefes alıyorsunuz? Ayrılma kararı aldıktan sonra nefes aldığınızı görüyorum. Kendiniz sizi bulantan biri olduğunu görüyorum canlarım. Arkadaşlar şurada da bakın iki evde kalacak gibi halim var. Artık istemiyorum kimseyi derken de üçlü vakitlerde size gelen adım var beklediğiniz. İnsan çıkmış bakın şurada beklediğiniz. Karşı taraftan adım var arkadaşlar. Adım gelince de bakın görüşme var arkadaşlar. İki kalbin aynı yere geldiğini, birbirine elle, birbirinize iki elle sarıldığınızı görüyorum canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kaplumbağalarınız bir sürü çıkmış arkadaşlar. Sanki denize doğru yürüyor. L harfi, R harfinden güzel haberiniz var canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım.